Merhabalar, ben Elvan.
My need is greater than yours.
Kaçalım hadi ya. Bir sıkın lan. Çıkın oğlum. Benim adım Elvan. Kanalımız işte bu oyun. Biz Kiler yüz yirmi, bin yüz yirmi altının arkadaşıyız. Bugün özel görev yapmayacağız. Sizin için birinci bölüm dolayısıyla. O yüzden şimdilik çekiyorum. Nereden çıkacaktım ben ya? <laughs> Oğlum çıkın. Gülme lan. Gidiyor bak, hala gidiyor. Nereden çıkacaktım ben lan?
Düz git. Sağa dön. Sağa dön, sağa. Düz git, düz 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 düz.
Şimdi buradan
Sola kaptır.
lan çık.
<laughs> Geriye gitsene.
Oğlum nasıl gidiliyor?
Geriye oyla.
Öyle. E gelsene.
Ve beceriksiz Elvan burada kaldı. Garip garip denemeler yapıyor Elvan. Heh, sonunda çıkmayı başardı.
Çık lan. Öküz.
<laughs> Zaten buradan çıkman iki dakika on saniye sürdü. <laughs>
Oh. Oh dedik be sayın seyirciler.
Ayrıca paran da sıfır.
Canım ne kadar?
Çok az.
Ama ben biraz can alayım.
Videolarımız on dakika gibi bir süre bulmaktadır.
Manyak mısın lan sen? Araba. Öküz.
Kendin çarptın be. Biz burada Elvan ve Eren olarak iki kişiyiz. Ben şu an çekiyorum yani Eren.
Canın da sıfırlanmak üzere. Bir kere çarpsan gidersin yani. Görev.
Nereye geldim ben?
O görev canım. Hani free takılacak. Aslında bu da görev değil.
Hey, Army boy.
Desek olabilir yani.
Jerry sent you. Say, Jerry? Uh, Sergeant Martinez.
Garip garip konuşmaya başladılar şimdi.
Sure.
Çatışmanın içinde buldun kendini, güzel. Güzel mi yaptın? Karaya çık, karaya. Öleceksin şimdi.
Manyaklar.
Karaya çık, <laughs> karaya, manyak falan saydırma da karaya çık.
Nasıl hızlı gidiliyor lan?
Sen daha neyin kafasındasın? Karaya çıksana ya.
Paraya nasıl çıkıyor lan?
Ya git karaya işte. Çıkıyor. Sen de bir alem çıktın ha.
Oh!
Sonunda.
Ateş edeceğim lan hepsini. Manyaklar.
<laughs> Ateş et o zaman.
Orospu çocuğu. <laughs> Özür dilerim.
Ya bence kendini öldür, ondan sonra hastaneye git, tam can yap. Otursana yerine, ne ayağa kalktın? <laughs>
Şu arabayı verir misin? Bir saniye. Lan gitti. Öküz. Neyle biniliyordu ya?
Bayağı komik olabilir bizim videolarımız. Kusura bakmayın elvan dolayısıyla. Polise niye ateş açtın Allah aşkına ya?
Lan git. Git lan.
Öldün direkt işte.
İşte özür dilerim.
Aha bu beceriksiz ölüyor.
<laughs> Lan sen ya. Öküze bak ya. Adam beni çekiyor.
Bu kadar beceriksiz yok.
Oğlum çık çık. Lan çık. Bak seni beceriksiz yaparım ha. Oy. Dıt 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 dıt. Loading. Ding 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 dong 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 dong. Loading.
Bir kere bunda yakalanınca ya da ölünce baştan baş.
Özür dilerim. Niye? Baştan baş.
Bu da iyi bir şey. Yani polisler falan görmüyor seni.
Allah seni kahretmeye.
Yoksa.
Oh ya.
Ya bineceksin işte, düz gideceksin ya.
Neyle binecektik lan?
Üçgen.
Ha pardon.
Sen de. Aa, bu beceriksiz.
Ulan öldürürüm seni bak. Kafa topu.
beş dakikan doldu bile. on dakika falan çekeceğiz.
Şu kapıyı açın, majesteleri geliyor.
Majesteleri de o kadar beceriksiz görünmedi.
Adamlarımı çağırın lan. Bu kadar var.
Bence sen arabaya bin düz düz.
Bence de arabaya bineyim ben. Bu ne ya?
Dur dur şunu. Allah Allah.
Üçgene bas lan. Üçgene oğlum diyoruz. Üçgen, üçgen. Üçgen, üçgen, üçgen.
İşte bu beceriksiz yine arabayı çalamadı.
Manyak. Polise bak. Öküz.
A, altı üstü üçgene basacaksın, zor mu ya? Güzel bir arabayla alaydım bari.
Git. Çık lan. Çık.
Herkese toslaya toslaya git.
Şu müzik de çalmasın ya. Yağmur yağıyor oğlum. Çekil oğlum.
Ee, sağ var ya. Sağ R. Sağ R'ye bas. Müzik offlanı. Sağ R, sağ R.
Sare. Boş ver.
Canın da bu arada yine azalmış.
Pek değil ama.
Evet.
Oha. Woohoo! Çekilin oğlum. Hepinizi ezeceğim.
Sen var ya sen.
Woohoo! Kızları da çağırın.
Baya baya free takılmak diye buna deniyormuş.
Tostlayacağım lan sana. Git. Pislik.
İşte bu beceriksizliğini yine öbürlerinin üstüne atıyor.
Geldik Escobar'a geldik Escobar'a. Geldik lan geldik geldik. Dur biraz adam öldüreyim. Ne vardı? Silahımız yokmuş ya. Neyse. Biraz şöyle öldürek.
Bir on beş dakika falan çekelim. Tamam mı? Ya işte vuracağım, kaçıyorlar işte. Yapma. Öyle terbiyesizlik yapma. <laughs>
Oğlum lan çocuk yaşındasın daha. Daha çocuksun, bana akıl öğretiyor ya.
Sen nesin?
Ben de çocuğum ama sen biraz biraz ben senden büyüğüm biraz.
Ee, <laughs> aylarla.
Evet. İnsan abisine güzel davranır.
He abi olmuş. Büyümüş de abi olmuş. Sen oyununa bak, oyununa. Videoda bile tartışmaya giriyoruz o kadar yani.
Aşırı tartışma çok zararlıymış.
Aşırı sigara gibi bir şey oluyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Birazdan seni çekeceğim. İkinci bölümü.
Bu arada biz videoları arda arda çekeceğiz. Ve bizim işte bu sihirbazlık kanalımız da var.
Ya çekilin lan.
Elvan bağırmasa bir ölür zaten. Bizim işte bu sihirbazlık kanalımızı da takip ederseniz mutlu oluruz.
Like atarsanız mutlu oluruz.
Like atarsanız diyor. YouTube'a ekliyoruz, YouTube'a.
Abone ol, çok abone ol, abone olun.
Beğeni koyarsanız mutlu oluruz yani.
Evet.
Bunu demeye çalıştı Elvan.
Evet.
Elvan çünkü Face'te takıldı.
Kendimi tanıtmak üzereyim şu an.
Face'te takıldı Elvan.
Uhu.
Arabam patlar şimdi. Ölürsün gidersin bak.
Ya git. Dar.
İn in arabadan in arabadan. Ü- üç kere bas araba patlayacak biraz sonra.
Uhu.
Kurtardı yine arabayı ya. Şansla bak. Baş şanslı desek yalan olmaz.
Uhu. Drum.
Baya baya free takılıyorsun ya. Damn. Her zamanki gibi beceriksizliğini gösteren Elvan. Yine takla attı. Siz görmediniz ama. Biraz düzgün sürmeye çalış. Biraz ya.
Ya oğlum bana
Araba patlar. Hep düzeltiyor arabayı ya. Şanslı. Acemi şans hepsi acemi. Biz videolarımızı sırayla çekmiyoruz. Rastgele video gelecek. İlk bölümde de söylemiş olalım bunu.
futbol çekebiliriz sizden. Ben e,
Seyirciler mi?
yani
Tribünlere mi sesleniyorsun Allah aşkına?
e, e, şey de çekebiliriz. E, futbol futbolda çekebiliriz.
Elvan takıldı arkadaşlar.
Aa, ama futbolu tabii ben özel alırsam çekebiliriz. E tabii ben Eren Bey'in doğum gününde iki tane üç tane oyun alacağım. Onu belirtmek üzere.
Mutlu olurum. Elvan şu an yayılıyor. Gördüğünüz gibi.
Çık lan, patlayacak araba.
Araba ters dönmedi ki patlasın.
Çık be lan.
Niye? O suratını görmesin mi istiyorsun? Herkes. He?
Ya bir sus.
Ay, ne oldu?
Mahallenin delisi.
Biraz heyecanı biraz bitir de videoyu bitirmek üzereyiz.
Bitireceğiz zaten.
on iki dakikan doldu.
Ya çık.
Dal herkese, dal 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 dal, alayına dal, araba al, dal. Polise dal. Polise dal, polise. Polis gelsin bir.
Alma. Al al mal. Öküz. Al seni.
Polis gelsin bir. Para çıktıysa parasını al. Ya para bu saatten sonra ne işe yarayacak ya?
Ya parası yok kadının. Bunu ne dövüyor? Bunun da yoktur eminim. Aynı tip çünkü.
Bu oyunda aynı tipler var, aynı tipler.
Sende var mı? Aa, çık. Tık tık tık. Oğlum seni öldürürüm lan.
Benim daha iyi oynadığım kesin. Göreceksiniz ama ben Hitman oynayacağım. Veyahut da bunu da oynayabilirim. Bir de benim oynayışımı görün. Biraz sonra onu da çekeceğiz. Bu sefer Elvan çekecek. Ama nasıl çekerse artık yani.
Neyi çekeceğim?
Ben de oynayacağım ya.
Ha.
Para yok.
Lan oğlum git.
Fakir kaldım, fakir fakir.
No money, no money.
Not money. Arabayı al ya. Güzelim araba kaçtı işte. Ben bir yer biliyorum da özel bir yer neyse diyorum yani. Çok güzel bir araba var orada.
Nerede söyle?
Söylemeyeceğim.
Ya neden ya? Ya git kadın.
Söylemeyeceğim.
Bu da güzel aslında.
O erkek. <laughs> İşte bu da cinsiyet karıştıran Elvan. Hala sırıtmaya devam ediyor ya.
Ama komiksin abi. Ne yapayım? No money, no money. Anlamıyorsun ki.
Not. You have got.
Ya bu İngilizce de bilmiyor ya. İngilizce kafası bozuk. Bak burada İngilizce.
Seninki düz olsa
Aa, o sende de yok işte. O sende de yok. <laughs>
ilk sende olsun var ya.
Aa, sende bir olsa. Telleri.
Ben de ilk bölümüm olarak free takılacağım.
O sende olsa e, vallahi bütün her şeyi yıkıp geçerim he.
Benim dediğimi duydunuz mu Allah aşkına? Ben ilk bölümüm olarak e, free takılacağım. İnşallah eğlenirsiniz. Güzel bir video olur.
Ben de free takılacağım.
Sen zaten free takılıyorsun akıllım.
Sesin o.
Tamam, ben akıllıymışım işte.
Elvan uçuyoruz. Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.